Günaydın arkadaşlar. Evet, dün akşam yurt dışı piyasalar ile alakalı hatırlıyorsanız bu şekilde bir düşen çizmiştik. Buranın üzerinde kapanış yaparsa güzel olur. Güzel bir rally başlatır diye konuştuk. Arkadaşlar tam dirence kafa atmış dün akşam Amerika vadeliler. Bir de Nasdaq'a bakalım. Ee, evet. Nasdaq o kadar yükselememiş bile. Ama burada da biraz mesafe var. Biraz aşağı gevşedikten sonra buralara kadar gevşerse tekrar buralardan dönüp yukarı doğru gider diye düşünüyorum. Yani Amerika en azından S P bir dirence kafayı atmış. Buradan arkadaşlar tekrar yukarı zorlayıp şu üç bin dokuz yüz seviyesini aşması lazım. üç bin dokuz yüz seviyesinin üzerinde piyasalar rahatlar gibi gözüküyor. Bugün biraz eksili bir piyasa gözüküyor. Hani biraz kar realizasyonu var açılışta. Çok normal. Bu bu şekilde devam edebilir. Ee, tabii dün akşam saat yediden sonra şöyle şey altıdan sonra yükseliş yaşamıştı. Sabah Amerika'nın eksi açılmasıyla birlikte vadelilerde şu akşamki yükselişi geri almış oldu. Çok aman aman bir eksi değil, korkulacak bir durum yok açıkçası. Dolara bakıyoruz. Dolar yedi altmış beş şimdilik dirence doğru yönelmiş. Hatta direnci kırmış ama şuradaki ilk direnci kırmış. yedi altmış yedi yatay dirençte şimdilik biraz oyalanıyor. Ee, dolar burada zikzak da yapabilir arkadaşlar. Eğer yedi elli altına inmez ise dolar yedi elli altına inmezse dolar buralarda kalıcı olup sekiz liraya gider. Onun için dolar ayrı bir kritik. Biz günün haberlerine bakalım biraz arkadaşlar.
Şirket haberlerinde e, Aksa kayıtlı sermaye tavanı, bu tekstil olan Aksa yalnız. Kayıtlı sermaye tavanı dört yüz yirmi beş milyona altı yüz yirmi beş milyona çıkarılmış. Ee, Avot'ta bedeliden gelen parayla uzun vadeli kredilerin finansmanında kullanacakmış yirmi milyonunu. A V G O bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapmış. Bizim de ha, bugün hiç şirket haberi yok adam akıllı. Ha yok, bizimin beklentileri e, seç marketlerden e, hedefleri, yani iki bin yirmi bir yılı beklentilerini açıklamış bizim şirketi. Bantaş sermaye kayıt sermaye tavanını yüz milyon T L'den iki yüz elli milyon T L'ye yükseltilmesi için başvuruda bulunmuş. Hmm, kasa başka bir şey yapmış. Böyle ciddi bir haber var mı? Bakıyorum. Dirit'te ufak bir haber. E K G O'da bir haber. Geç. Fonet yine ihale şey Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde üç nokta bir milyon dolarlık en uygun te- fiyat teklifini verdi diyor Fonet. Bakalım Fonet de zaten sürekli yükseliyor boğa piyasasında. Adım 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 yükselerek devam ediyor. Ondan sonra Halkbank New York ikinci Bölge İstinaf Mahkemesi'nde süren Halkbank'ın temyiz davasında üç hakimden oluşan mahkeme heyeti dava dosyasını Nisan ayının ilk haftasında yapılacak ara duruşmada ele alacak diyor. Nisan ayının ilk haftası diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle Halkbank açalım. O zaman Halkbank'ta e, Mart son hafta ve Nisan ilk hafta hareketlilik olur. Yani ne olur? Bence hani beklenti genellikle yukarı doğru hareketlendirir. Ee, ilk etapta. Şu dirence muhtemelen bir kafa atmayı işte altı ellileri zorlar. Hatta belki yedi buçuklara doğru bir hareketlenme olur. Niye? Çünkü Nisan ayı ilk haftasında bir ara duruşma olacakmış. Halkbank'ın temyiz davası diyor. New York ikinci Bölge İstinaf Mahkemesi. Yani Halk Bankası'nda bir hareketlilik yaşanacak. Yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanması daha olası gözüküyor. Ee, Galatasaray Enerjisa ile Türk Telekom Stadyumuna Güneş Enerji Santrali kurulum anlaşması imzalamış arkadaşlar. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Tabi Galatasaray için ne lazım? Galibiyet lazım. Bu arada Karel'de güzel bir haber var arkadaşlar. Karel, TOGG tarafından TOGG bünyesinde geliştirilecek araç için tasarlanması gereken elektronik kontrol ünitesi kapsamında değerlendirilen bagaj kapağı kontrol ünitesinin tasarım ve üretim faaliyetleri için Karel'in tercih edildiği açıklandı diyor. Hemen Karel açalım.
Karel e, zaten gayet güçlü, güzel bir görüntü içerisinde. Karel aynı zamanda Aselsan'ın da pasladığı işleri yapan, Aselsan'ın taşeronluğunu yapan da bir firma. Şimdi arkadaşlar bu e, ne olmuş oldu? Dolaylı olarak yerli otomobilde çalışan şirketlerden birisi de yine ne olmuş oldu? Karel olmuş oldu. Gayet pozitif. Yani Karel'i Karel'e e, sınıf atlatacak işlerden birisi olabilir. Onun için Karel şu düşeni kırarsa, yani otuz lira üzerinde Karel'de coşkulu yükseliş devam edebilir. Bence çok olumlu, pozitif bir haber. Ondan sonra bakıyorum şöyle. Sönme V B T S kapsamında tek fiyat işlem. Tatgıda şirketin iki bin yirmi bir yılında Bursa'da yer alan üretim tesisinde yapılması öngörülen altı milyon euro tutarındaki salça üretim hattı yatırımı ile tüm üretim tesisindeki yıllık toplam yetmiş bir bin ton salça üretim kapasitesinin seksen beş bin tona yükselmesinin Bursa'da yer alan üretim tesisi yapılması öngörülen üç nokta sekiz milyon euro tutarında kornişon turşu üretim hattı yatırımı ile yıllık toplam beş bin ton kornişon turşu üretim kapasitesinin yirmi iki bin tona. Oo, burada iyi bir kapasite artışı var. Kornişon turşularda beş bin tondan yirmi iki bin tona dört katlık bir e, şey var, kapasite artışı var. Söz konusu yatırımlar için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan yatırım teşvik belgesi başvurusu yapıldı diyor. Tatgıda'da yatırım haberi, yatırım haberlerini severim. Hatta bayılırım. Bunun için arkadaşlar Tatgıda'da da şimdilik destek bölgesindeymiş zaten. Hani on yirmi beş on otuzlardan bir tepki yapmış. Ee, burada da en azından şu on iki yirmilere kadar bir kafa atması, yukarı doğru bir hareketlilik ben beklerim açıkçası. Ha, bazen şöyle bir şey oluyor. Daha önceden fiyatlamış oluyor. Atıyorum buralardan yükseliş zaten bu haberlerden kaynaklıdır. Sonuçta bu haberi biz ilk defa okuyoruz ama güncellenen yeni bir haber mi? Yoksa eski bir haberin tekrar edilmesi mi? Bunu bilmiyoruz. Onun için e, hemen bugün reaksiyon alabilir, almayabilir. Ama çok pozitif bir haber. Muhakkak şirketin yarın bir gün bilançosuna, karlılığına etki edebilecek, geleceğe yönük, e, dönük bir gelişme. Vestel, şirketin A B D merkezli uluslararası tasarım yarışması İ D A'dan toplam on yedi ödül kazandığı medyada yer aldı. Alkışlıyoruz Vestel'i. Ben alkışlarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Vestel'de de Vestel'de yıllar önce ee, ben şu grafiği ortaya atarak şuradaki şu düşenin de zamanı geldiğinde bura kırılacak ve müthiş yükselişler başlayacak ama ne zaman gelir bu kırılma onu bilemeyiz demiştik. Bu senelere işte nasip oldu bu kırılma. Ee, ve yatay direnç, güçlü yatay direnç dört elli yedi dolar seviyeleri. Buraları ilk etapta kıramaz diye bekliyorum açıkçası. Aslında burada bakın sol omuz var. Böyle ufak bir şöyle pik yapsa bile yeter bize.
Bir de şöyle sağ omuz yapsam müthiş olur aslında. Ee, ve ardından arkadaşlar çok güçlü bir yükseliş trendi. Bu belki bir sene belki iki sene sonra olacak böyle bir yükseliş. Niye? Çünkü yerli otomobille alakalı artık daha böyle faal üretimin başlaması vesaire gibi durumlar oluştuğu zaman arkadaşlar e, Vestel sekiz buçuk, on, on iki dolarları hak ediyor olacak bence. E, Vestel'i seviyoruz. Yerli ve milli firmamız diyelim. Devam ediyorum. Yükselen Türkiye tarafından geliştirilmiş olan Strong on dört isimli yüksek sertlikte çalışan sıcak iş takım çeliği ürünüyle ilgili numune test ve Ar Ge çalışma tamamlandı. Marka tescil patent başvurusu yapıldı, açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun. Zoren'de kira sertifikası diyor. Gökçedağ Rüzgar Enerji Santrali lisans ek kapasite artışına imkan verilecek. Yani çok da büyük bir kapasite artışı değil açıkçası. yüz yetmiş, yüz otuz beş megawatt kurulu güce sahip yere on beş nokta altı megawattlık bir kapasite artışından bahsediyor. Aman aman bir olay değil açıkçası. Evet arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir de gelen bilançolara göz atayım. O Vestel müthiş bir bilanço açıklamış. Zaten Vestel bakın yüzde üç nokta seksen beş artı gözüküyor. Vadeli de arkadaşlar. Yani Vestel e, bir milyar yedi yüz yetmiş iki milyon T L. Çok iyi. Son çeyreğe bakalım. Son çeyrek ne durumda? Son çeyrek de çok iyi. Ama beklentiyle paralel. Yani e, beş yüz otuz beş milyon kar bekleniyormuş açıkçası. Bu da beş yüz yirmi yedi milyon falan açıklamış. Beklentiyle paralel ama çok güzel bilanço. İkinci olarak da Torunlar Gayrimenkul'ün çok güzel bilançosu gözüküyor arkadaşlar. T R G Y O. Müthiş bir bilanço gözüküyor Torunlar Gayrimenkul'de. Bakın Torunlar Gayrimenkul daha dün analizini yapmıştım. Piyasada ucuz kalmış hisse senetleri diye kendime yaptığım analizlerde. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Üçüncü çeyrekte yüz yetmiş beş milyon zarar açıklamış. Son çeyrekte yedi yüz otuz altı milyon net kar açıklamış. Son çeyrekte müthiş bir kar. Ee, kesinlikle fiyatlara yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ee, beş yüz kırk altı milyon beklentiymiş ama yedi yüz otuz altı milyon kar gelmiş. Bu arada Vestel ile alakalı yanlış söylemişim biraz önce. Toplam kar değil. Ee, beş yüz otuz beş milyon beklentiymiş. sekiz yüz milyon net çeyrek karı gelmiş. Yine beklentinin çok üstünde bir kar. Çok çok güzel bir olay. Bizim yine beklentinin üstüne gelmiş. Bizim hissesinde de. O da güzel. on sekiz nokta yedi milyon. Beklenti on iki milyonmuş. Ee, onun haricinde şöyle göz atıyorum.
Dikkat çeken Frigo bir önceki çeyreğe göre çok iyi gelmiş. Ee, Vakko yine çok iyi gelmiş. beş nokta iki milyonu otuz dokuz milyona çıkmış. Yani ama böyle Torunlar Gayrimenkul ve Vestel müthiş. Yani hakikaten müthiş. Torunlar Gayrimenkul'e de şöyle bir dolar bazlı bakarsak dolar bazlı önünde güzel, yani bir dolara kadar gidebilecek potansiyele sahip bir hisse senedi olarak göze çarpıyor arkadaşlar. Evet. Ne yaptık? Neredeyse her şeyi konuştuk. Ee, ondan dolayı arkadaşlar benden işte güne başlarken program bu kadar olur. Ne olacak? İşte günün haberlerini sundum. Bildiğin haber sunucusu gibi olduk. Ee, üç beş analize baktık. Bugün yine yurt dışını takip edeceksiniz arkadaşlar. Amerika e, ciddi anlamda pozitif şey pozitif olursa bizi etkileniriz. Yani Amerika'dan ciddi anlamda etkileniyoruz. Aşağı giderse aşağı, yukarı giderse yukarı. Onun için yurt dışı bizim için belirleyici olacak. Ama rakamlarımızı da biliyorsunuz zaten. Yukarıda direncimiz belli, aşağıda desteklerimiz belli. Bu dirençler kırılırsa yukarıdaki işte bin beş yüz elli, bin altı yüz yetmiş beş ve bin beş yüz yetmiş beş ve bin beş yüz seksen beş buralar kırıldığı zaman yukarıda bin yedi yüz elliye kadar güçlü bir yükseliş beklentimiz var. Aşağıda da bin beş yüz yirmi ana destek bin beş yüz yirmi kırılırsa stop. Bu şekilde piyasayı takip edeceğiz. Dolarda da biliyorsunuz yedi elli altı sert düşüşler gelir. yedi elli üzerinde sekiz liraya kadar yolculuk ihtimalimiz mevcut arkadaşlar. Torunlar Gayrimenkul'ün bilançosuna yanlış mı baktım? Yok, yanlış bakmadım. yedi yüz altmış, yedi yüz otuz altı milyon kar var gözüküyor. Bilanço. Şuraya T R G O yazalım. Bilançosu gelsin bakalım. Evet. dört yüz kırk dört milyon zarardan iki yüz doksan üç milyon kâra dönmüş. Ne demek bu? dört yüz kırk dört artı iki yüz doksan üç dersen yedi yüz otuz yedi milyon kar yapıyor işte. Müthiş bir kar. Arkadaşlar lütfen bilanço okumasını ne yapalım? Öğrenelim. Değil mi yani?
Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bu arada bu hafta değil, önümüzdeki hafta hafta sonu eğitimle alakalı kayıtlar hızla devam ediyor. Kontenjanda yer azalmaya başladı. Haberiniz olsun. Ee, bu arada eğitimlerde son iki eğitim diyebiliriz belki. Haziran'dan sonra e, eğitimlere bir ara vereceğiz. Bunu hani sırf o sağlık problemi yaşadığımdan dolayı o dönemde çok eğitim isteyen oldu. Dedik iki tane koyalım, talebi karşılayalım diye. Ee, Haziran'dan sonra eğitimlere farklı bir model düşünüyoruz. Onun için e, eğitimle alakalı kontenjanlar sınırlı zaten. Kontenjanda da az yer kaldı. Eğitime katılmak isteyen arkadaşlar irtibata geçebilir. Açıklama kısmında zaten nereden irtibata geçeceğiniz yazıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar. Paraya para demeyin. Keselerinizde koyacak yer kalmasın. Paçalarınızdan aksın inşallah. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça